Mariana, zaman hayır olsun. Nasıl işler?
Zaman hayır olsun.
Nasıl işler? Hepsi ama?
Hepsi işlär.
Mariana, biz büün seninnän isteeriz lafetmää, bakalım. Bän bilersän, sän pek gözäl gagauzça lafedersin. Ölä mi? Ölä. E, küçüktän beeri. Ya sölä bana, angı laflar sana hoş geler? Angı lafları beenersin gagauz dilindä?
Gözlemä.
Gözlemä! <laughs> Neçin gözlemä lafını beenersin?
Neçin deyni gözlemeyi sade Gagauziyada var nicä yapsınnar.
Sän malinnän, dädunnan angı dildä lafedersin?
Gagauz dilindä.
Gagauz dilindä lafedersin. Senin malin sana ya da mamun, beki boban hiç masal annattılar mı?
Annattılar.
Angı masal tutêrsın aklında?
Kolobok.
Aha.
Üç potmar.
Var nasıl annadaysın bir masalcık bizä? Kolobok. Kolobok annat.
Var.
Annat, Leliya.
Bir gün dädu sormuş babuya yapsın bir ekmek. Ruslar ona kolobok dermişlär. Dädu dermiş babuya: "Yap bana bir kolobok." Pek bir ruslar onu yaparmışlar. Sora babu söleer däduya: un, un yok. Ne, nedän bän sana yapayım e, kolobok?" Dädu sölärmiş: "Al süpür, e, un ne kaldı, tozları undan ani kaldılar." Almış babu da e, toplamış o e, trofaları da yapmış, da olmuş bir kolobok. E, kolobok oldu, kolobok olduynan, piştiynän babu onu koymuş pençereyä, pençereyä suusun. Sora kolobok e, açmış gözlerini da e, gitmiş daaya. Sora daalıkta o karşı gelmiş tavşannan. Tavşan sölärmiş ona: "Bän seni iyecäm." Kolobok da söleer: "Bän sana bir türkü çalacam, ama sän beni imä." Da çaldı kolobok o türküyü da sora e, tavşan saklandı, kolobok da kaçtı ondan. Sora tavşan karşı geldi yabanıylan. Yabanı sölärmiş koloba: "Bän seni iyecäm." Kolobok sölärmiş: "Bän sana çalacam bir türkü, ama sän beni imeyecän." Kolobok çalmış o türküyü da gitmiş ileri dooru. Sora o karşı gelmiş ayıylan. Ayı sölärmiş: "Kolobok, bän seni iyecäm." Kolobok da sölärmiş: "Ayı, bän sana bir türkü çalacam, ama sän beni imä."
Da sorama Kolobok çalıyor o türküyü, da sorama kaçır. Da sorama o karşı gelir tilkiyle. Tilki de söyle: Kolobok, Kolobok, ça- e, söyledi, ben seni yiyeceğim. Kolobok söyledi: İme bime. Da sorama çaldı bir türkü. Ben, ben sana çalacağım bir türkü ama sen beni yeme. Çaldı Kolobok türküyü ama tilki onu istedi aldatma. Ve söyledi, ani işitmermiş, prost işidermiş. Ve söyledi onun burnusuna otursun da öyle çalsın. Kolobok oturdu onun burnusuna, çekti çalma türküyü ama tilki sorama açtı ağzını da yedi Koloboku.
Çok güzel Marianna, çok sağ ol.
Beenerim gagauz dilini.
Ne için?
Neçin deyni biz de gagauzlar, biz de yaşarız Gagauziyada. Da biz lazım laf edelim gagauz dilimizde.
Sen istersin mi senin dostların da klasında laf etsinler salt gagauzça seninle? İstersin mi?
İsterim.
E ne yaparsın sen hani onlar laf etsinler seninle gagauzça?
Ben açan onnarlan laf ederim, birkaç laf gagauzça kaçırıyorum.
Hı hı.
Da onlar da üürensinnär da tutsunlar aklısında.
Onlar anlıyorlar mı seni?
Annêêrlar.
Klasınızda kaç uşak laf ediyor gagauzça?
Üç.
Üç uşak. Rahat senin gibi laf ediyorlar, öyle mi?
Ölä.
Hı hı. Öbürler anlıyor mu olsa hiç anlamıyorlar da mı?
Annêêrlar.
Ama laf edemiyorlar, öyle mi?
Laf edemez. Ben danışêrım uşaklara hem dä büüklerinä lafetsinnär gagauz dilimizdä, neçin ki o bizim ana dilimiz, biz yaşêêrız Gagauziyada da biz gagauzlar.